Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kümeslerimize doğal diatom toprağından yapılmış olan detech bit ilacını atacağız arkadaşlar. Şu an yakınlaştırdığım zaman kümesin içinde 2 dakikadır duruyor ve bitler üşüşmeye başlamış. Bu ilacımız doğaldır. Topraktan yapıldığı söylenmekte. Kullanım şekli ve o uyarıları şu şekilde. Yanına gönderilmiş olan bir talimatname var. Birazdan onu da göstereceğim. Kümeslerimizi temizledik. İçerisine aynı böyle diğer videolarımızda olduğu gibi kaniperi attığımız gibi attık. Bunu kullanmamızın amacı kanipere göre farkı, bu ilacımız doğal topraktan olduğu için hem de ana amacı hububat bitkilerinin böceklerden korunması için buğday, pirinç, nohut vesaire. Şöyle kenarda gördüğünüz gibi her ne kadar temizlemiş olsak da böyle yem parçalarımız düşüyor. Ve dolayısıyla hayvanlarımız bu yemleri yemiş oluyor. Üzerine kaniper veyahut da piramit, monmite gibi zirai ilaçlar attığımız zaman bunları yiyip hastalanıyorlar. Onun için bu ilacı ilk defa deneyeceğim. Yani bunu yemin ve suluğun olduğu kümeslere atacağım. Normal yemlik ve suluk kullanmadığım salma alanlara elimizde kalmış olan kaniperi atacağım. Şöyle bu kümeslerimizi temizledik. Bu kümesimiz normalde boş duruyor. Boş duran kümeslerimizi temizleyip ilaçladık. Yoksa diğer kümeslerde bitler ölüp buralara ilaçlamazsak buralar da çoğalıyor. Sonra buraya hayvan koyduğumuz zaman bunlar da bitlenmiş oluyor. Şöyle kenarlarını temizleyip attık. Şöyle bir belge ile geliyor. Açıklama metni. Tavuk ve kuşlardaki uygulama dozu sulu olarak da atılabiliyormuş. Ama ben toz olarak kullanacağım. Çünkü sulu olarak attığımız zaman ilaç pompamızı tıkama durumu var. Yani gördüğünüz üzere birinci etken maddesi genelde hububatların korunması için ve benim için de bana en mantıklı gelen tarafı o oldu. Yemlerimizin üzerine atacağız. Çünkü bayatlayan yemler veyahut da bozulan yemlerimiz hayvanlarımızda mantar hastalığına, kursak mantarına, kurumaya yol açıyor. Kedi, köpek gibi hayvanlarda da kullanılabiliyormuş. Şöyle videoyu durdurup açıklama metnini inceleyebilirsiniz. Tekirdağ Üniversitesi tarafından yapılmış bir ürünmüş. Burada da belirttiği üzere kaniper gibi veyahut da zirai ilaçlar gibi hemen 1-2 saat içinde öldürmeyip 1-2 gün içerisinde öldürecekmiş. Bu ilaca internet üzerinden Markasını yazıp veyahut da diatom toprağı diyerek farklı markaları da bulabilirsiniz. Ben bunu denedim. Deniyorum şu an. Daha önce bu ilacı kullanmış olan arkadaşlarımız iyi veyahut da kötü yorumlarını aşağıya bırakırlarsa sevinirim. Bu kümeslerimiz normalde yemlik suluk olan kümeslerimiz çıkardım. Hayvanlarımızın hepsi salmada. Burada genelde hayvanlar kalıyor. Ama şu kümesimizde hayvanlarımız kalmıyor. Akşam salıyoruz. Akşam kapatıyoruz, sabah salıyoruz. Aradaki farkı şöyle görebilirsiniz. Bu beyaz olan diatom toprağı, diğer hafif grimsi olan ise daha önceden kullanmış olduğumuz kaniper tozumuz. Bu kimyasal. Bu kümesimizde hayvanlarımız sadece yatacağı için, yemlik suluk olmadığı için bunu attım. Ya, kaniper güzel öldürüyor anında ama son zamanlarda etki etmemeye başladı. Hem de toz uçuştuğu zaman hayvanlarımızın gözlerinde yaşarma, burun akıntısı ve benzeri durumlarla karşılaşıyoruz. Şöyle ana kümesimize de attı. Buradaki hayvanlarımız akşam kapandığı zaman tekrardan diatom toprağını üzerlerine serpeceğim. Bu şu an kümesin temizliğiydi. İlacımız hayvanlarımız dışarıdayken geldiği için onlara atamadım. Akşam üzeri yakalandığı zaman veyahut da sabah salmadan hepsinin üzerlerine bulayıp kanat altlarına ve kıç bölümlerine, bacak aralarına ilaçları, diatom toprağını bulayıp öyle salacağım. Ondan sonra deşinmeye çıkacaklar. Bahçede de toprağımızla birlikte küllü topraklarımızla deşinerek bitlerinden kurtulmuş olacaklar. Genelde üstlerinde pek olmuyor zaten gün boyu deşindikleri için. Bu da kümeslerimizi temizledik. Şöyle gördüğünüz toplamda 9 göz kümesten ikişer üçerli hayvanlardan toplamda yani 30 kadarı yok hayvanımız. Bir hafta bilemediniz 10 günlük pisliği. Bu işin de böyle zorluğu var. Emek etmeden hemen klavye başından önüne gelene bunu bana ver, bana hediye et demesi kolay geliyor bazı arkadaşlara. Özellikle bazı büyük abilerimizin, ustalarımızın yorumlarının altında görüyorum. Bir tavuk bir yumurta değil mi? Bir kanat bir kuyruk değil mi? Hediye etsene gibi. O tarz yaklaşımlar yanlış arkadaşlar. Emek etmeden kimse zorluğunu bilemez. Kaldı ki o kişiler zaten bu işin hobisinde parayla dahi değerini ölçüp satmadıkları şeyi kimseye klavye başında oturup da bana bunu ver, bana hediye et gibisinden yazmalar doğru değil arkadaşlar.
Son kez şöyle yakından çekiyorum. Uygulamasını, açıklamasını okuyup arkadaşlar almak isteyenler, denemek isteyenler, ben şu an deniyorum. Faydasını şu an görüp görmeyeceğimiz ilerleyen zamanda belli olacak. Böyle bir püskürtme ilacımız için şişemizin veyahut da bir şeyin pet şişenin içine koyabilirsiniz. Yani bunu kullanmamın sebebi şöyle dip köşelerde kalan yemlerimiz. Sonra üzerine kaniper veyahut da kimyasal ilacımız geldikten sonra hayvanlarımıza zarar vermekte. Onun için hayvanların yem yediği, yemin bulunduğu bölümlere bu ilacı atıcıp deneyeceğim. Dışarıda ise kanatlarına vesaire elimizde son kalmış olan kaniperimizin devamını ortalama bir yarım kilo kadarımız daha var. Hani kaniperden memnunuz olmuyor ama işte bu tarz kimyasal olması hayvanlara zarar vermesi konusunda farklı bir yönteme gitmemiz gerekiyor. Ben şöyle 1 kiloluk olanını aldım. Sitesine bakabilirsiniz. Daha az oran veya da daha çok oranda mevcut. İnceleyip size en uygununu alabilirsiniz. Bu ilacımızı daha önce kullanmış olan arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz olumlu veyahut da olumsuz geri dönüşlerini yorum bölümüne iletirse sevinirim. Lütfen videolarımızı atlamadan izleyiniz. Video içerisinde ilaçların oranlarını vesairesini söylüyorum. Atladığınız bölüme denk geliyor ve tekrar yazma ihtiyacı hissediyorsunuz. Hem siz vakit kaybediyorsunuz. Videoyu atlamadan izleyip dikkatlice izlediğiniz zaman hemen hemen birçok oran ve bilgi içerisinde mevcut. Vakit kaybetmeden hayvanlarınıza müdahale etmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.